Ben Erhan BAKIRCIOĞLU, Malatya doğumluyum. İlk orta ve lise öğretimimi Malatya'da tamamladım. Daha sonra Atatürk Üniversitesi Tıp Fakültesini bitirdim. Şu anda Gebze ve Pendik bölgesinde genel cerrahi uzmanı olarak çalışmaktayım. Obezite cerrahisi, önce bir obeziteyi tanımlamak gerekiyor. Obezite aşırı kalori alımına bağlı vücuttaki yağ kitlesinin artmasıdır. Normalde erkeklerde %15, kadınlarda %23 civarında yağ oranı vardır vücudumuzda. <clears throat> Bunun artması obezite olarak değerlendirilir. Dünya Sağlık Örgütü obezite tanımlamasında vücut kitle indeksi kullanmaktadır. Vücut kitle indeksi vücut ağırlığının boyun karesine bölünmesiyle elde edilir. Bu derecelendirilir. İşte 0 18-25 arası vücut kitle indeksi normal kilo olarak değerlendirilir. 25-30 arası kilolu, 30-40 arası obez, 40 üzeri de morbid obez. Yani morbid obez demek hastalık derecesinde obez anlamına gelir 40'ın üzeri. Şöyle hastanın önce obez tanımlaması içerisinde hastanın obezite derecesinin belirlenmesi gerekiyor. Yani hasta diyet ve egzersizle kilo verebilecek mi? Ya da medikal tedaviyle mi? Ya da endoskopik yöntemler dediğimiz balon uygulaması var, botoks uygulaması var. Ya da bunlardan fayda görmediyse, görmeyecekse cerrahi mi yapılacak? Bunun kararının verilmesi lazım. Onun için önce hastanın obezite derecesinin ortaya konması gerekiyor. Yani vücut kitle indeksi kaç? Onu belirlemek gerekiyor. Eğer cerrahiye karar verdiysek, cerrahi öncesi mutlaka kan tahlilleri, endoskopi, mide endoskopisi, batın ultrasonu ve hekim konsültasyonlarının yapılması lazım. Bunlar neler? Kardiyoloji, psikiyatri, dahiliye ve mutlaka göğüs hastalıkları konsültasyonu yapılıp hastanın hazırlanması gerekiyor. Eğer 35-40 arasındaysa ek bir hastalığın olması gerekiyor. Hipertansiyon gibi, tip 2 diyabet gibi hastayı ameliyat edebilmemiz için. Çünkü Dünya Sağlık Örgütü bu şekilde belirlemiş. Eğer bunları uyuyorsa hastamız, ameliyat öncesi dediğimiz gibi tetkiklerini yapıyoruz. Diğer bölüm hekimleri mutlaka değerlendiriyorlar. Ameliyata uygun mu değil mi? Ameliyatı kaldırabilir mi, kaldıramaz mı? Bu değerlendirme yapıldıktan sonra hastamızı ertesi gün ameliyata alıyoruz. 3 ana sorun var obezitede. Halen yani kronik bir hastalıktır. Halen tedavisi de tam bulunmuş değildir obezitenin. Ben bu hastalarımıza bir an önce tedaviye başlamalarını ve basamak basamak gitmelerini, yani önce diyet ve egzersiz, daha sonra medikal tedavi, eğer bunlarla olmuyorsa, başaramıyorlarsa ameliyat öneriyorum.